Kaç yıl oldu? Şu bahsettiğin kaza kaç yıl önceydi? Neyse boş ver. Kusura bakma, ben boş boğazlık ediyorum işte.
6 yıl 10 ay.
Kızının adı ne?
Zeynep. Babasının kıymetlisi demek.
Güzelmiş. Bilmiyordum anlamını. Kaç yaşında?
16. Hatta tam 2 saat sonra 17'sine basacak.
Nasıl yani? Doğum günü mü bugün?
Hı.
Niye kutlamıyorsunuz?
Doğum günlerini bensiz kutluyor artık. Her sene bir sonrakini kaçırmayacağım diyorum ama 6 senedir bir türlü başaramadım.
Niye?
O öyle istiyor.
Babası için ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyor demek ki. Üzülme. Bir gün gösterirsin mutlaka. Ben bir lavaboya kadar gideceğim. Gelirim şimdi.
Babanın hastalığı ne?
Silikozis diye bir hastalık. Ciğerlerini bitiriyor insanın. 4-5 yıl öncesine kadar Dersaadet'te kot taşlama atölyeleri vardı.
Hı.
Mahallenin yarısı orada çalışıyordu. Babam da orada çalıştı. Tam 10 yıl çalıştı. Emeğinin karşılığı bu hastalığı bıraktılar işte.
Bir tedavisi yok mu?
Yok. Ne yaptıysak olmadı. 6 ay önce konuşması da kesildi. Arada bir iki kelam ediyor. O da zorla.
Sizinkiler merak etmiştir. Biz
Yok yok, ondan bakmadım. Zeynep'in doğum gününe ne kadar kaldı diye baktım.
bir dakika sonra bir doğum gününü daha kaçıracağım.
Umarım bundan sonra kaçırmazsın.
Umarım.
O zaman mum sönmeden önce bunu dilersin.
Hangi mumu?
Bak şimdi. Bir anlaşma yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Eğer bu mum kendiliğinden sönerse bundan sonraki doğum gününde kızınla olacağım. Ama ikimiz de üflemeyeceğiz, anlaştık mı?
Deniz kenarındayız. Rüzgar eser mumu söndürür. Bu işte bir hile var sanki.
6 yıl olmuş. Birazcık hile yapmaya hakkım var.
Ha.
Dua et de çabuk sönsün. Yoksa böyle bu sönene kadar sen neyim?
Benim için mahsuru yok.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gördüm ben bir şey yapmadım.
Gördüm.
Dileğin kabul olacak işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.